Bir zamanlar, ormanın derinliklerinde bir tavşan ve bir kaplumbağa yaşardı. Tavşan, hızlı ve atikti. Kaplumbağa ise yavaş ama kararlıydı. İkisi de ormanın farklı bölgelerinde yaşıyorlardı ama bir gün aynı su kaynağında karşılaştılar. Tavşan, kendini çok üstün hissederek kaplumbağaya, "Ben çok hızlı ve çevim, sen ise çok yavaşsın" dedi. Kaplumbağa ise sakin bir şekilde cevap verdi: "Evet, belki ben senin kadar hızlı değilim ama sabırlıyım ve sonunda hedefime ulaşırım." Tavşan, alaycı bir şekilde güldü ve kaplumbağaya bir yarış teklif etti. Herkes ormanda bu yarışı konuştu. Yarış günü geldiğinde, başlangıç noktasına geldiklerinde, tavşan hızla ilerlemeye başladı ve hemen bir mesafe öne geçti. Kaplumbağa ise sabırla ve istikrarla ilerlemeyi devam etti. Ancak tavşan, başlangıçta olduğu gibi hızla koşarken yoruldu ve bir ağacın altında dinlenmeye karar verdi. Kaplumbağa ise sabırla ilerlemeye devam etti ve sonunda bitiş çizgisine ulaştı. Tavşan, dinlenirken kaplumbağanın bitiş çizgisine ulaştığını gördüğünde çok şaşırdı. Onun sabrının ve istikrarının gücünü anladı ve ona saygı duymaya başladı. Bu hikaye, hayatta her zaman en hızlı olanın kazanmayacağını, bazen sabır ve kararlılığın daha önemli olduğunu öğretir.